Yani tamam, Büyükşehir'i bu tarafa koyduğumuz zaman bu tarafta bir hiçlik görüyorum ben.
Konuşacağız.
Başka ne diyeyim?
<laughs> O çok ağır bir eleştiri oldu.
O çok büyük bir yorum.
Ben genel anlamda söylüyorum.
Genel anlamda böyle derdim.
Yani ilçe ilçe tek tek konuşmaya başladığımızda mutlaka bazı verilerle yaparız bir şey ama
Ama genel icraatçıyım ben de. Tamam, o zaman biraz daha açalım. Hiç öne çıkan, dikkat çeken ya da çekiyormuş gibi yapan yok mu?
ya spesifik olaylar üzerinden gidebiliriz. İşte Karasu Belediyesi'nin bu menzilcilerin yerini yıkma kararı dikkat çeken işlerden bir tanesi.
Sahilde yaptığı olay.
Sahilde yapmış olduğu. Hani aklımda kalanlara bakıyorum yani. Şimdi yeni belediye başkanları hala daha bence alışıyorlar belediye başkanlıklarına.
Seçim çok çabuk geliyor, zaman çok hızlı geçiyor.
Ya işte
Bir sene geçti ya.
Onu söylüyorum.
onun farkına varamamış olabilirler. Tabii önceki dönem belediye başkanlarımızın da birçoğu işte pandeminin meyvelerini yemişlerdi.
Yorulmuşlar mı onlar?
Hiçbir şey yapmadan bir dönem tamamladılar ve hala sanki o dönemi yaşıyorlarmışçasına bazı hareketler. Şimdi Ramazan ayında biraz sağda solda insanları görüyoruz ama ben Sezai abi kendimizi eleştiriyorum. Ben daha önceki yıllarda çok fazla bu konularla alakalı değerlendirme yaparken belediye başkanlarının halka iç içe olması gerektiğini savunmuştum. Bazı yazılar yazmıştım, bazı tweetler atmıştım. İşte halkların içinde olması gerekeni. Sağ olsun belediye başkanları son dönemlerde bunu çok fazla yapmaya başladılar ama bu sefer iş yapmaktan yani kendileri beri oldu.
Halkın içindeler mi? Halkın içinde görünmeye mi çalışıyorlar?
Görünmeye çalışıyorlar. Görünmeye çalışıyorlar. Bu noktada ben kendime de biraz böyle çuvaldız batırıyorum ki herhalde doğru anlatamamışız. Benim dediğimi yapıyor anlamında söylemiyorum meseleyi ama bizim söylediğimiz bu değildi yani. Şimdi bakıyoruz sosyal medya belediyeciliği yapılıyor. Sosyal medyada algı belediyeciliği yapılıyor. Başka bir icraat çok fazla yok. Yani ben hani yine şöyle şu belediye böyle, bu belediye böyle üzerinden gitmeyeceğim.
Ona ayrıca tek tek soracağım.
Ama hani bazı belediyelerin ufak tefek işleri oluyor. İşte bazı yatırımlar, geçenki programlarda söylemiştim. Söğütlü'de bir iki kıpırdanma var. Selçuk Kurt orada işte özellikle altyapı çalışmalarına Saski kanalıyla destek alıyor. Ankara'ya gidiyor, bazı çalışmalar yapıyor. Bunları dikkatimizi çekiyor. Ama tamamıyla alakalı bir iletişim problemleri var belediyelerin. Bazen de mesela bu eski dönemlerde gazetecilik yaparken muhabirler giderlerdi lokasyonlarda çekimler yaparlardı ya da röportajlar yaparlardı. Sonraki dönemlerde basın büroları kurulunca biraz basın mensupları da şeye döndü, tembelliğe döndü. Sanki haber gönderirlerse ya da sosyal medya üzerinden geliyordu. Bu dönemde bu kanal da kapalı. Sadece işte bugün gelen maillere baktığımızda 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin kuruluş yıl dönümünü belediye başkanı X belediye başkanı kutladı diye bir kutlama mesajı var. Başka bir icraatla alakalı bir şey yok. Hani bugün özellikle söylemiyorum. Genellikle böyle şeyler oluyor. İletişim konularında sıkıntılılar. Hani dikkatimi çeken daha işte Karasu söyledim, Söğütlü'yü söyledim. Çok fazla işte Sapanca gündeme geliş şekli zaten hep bungalovdu, su fabrikasıydı, Sapanca Gölü'ydü. Hani merkezi ayrıca tek tek değerlendireceğiz diye girmek istemiyorum şeye, ilçe isimlerine.
Genel ifadem o tabii yani. Hani çok ağır eleştiriyorsun Sezai abi ama parça parça bakınca Büyükşehir'de bir şeyler var. Bu taraflarda böyle aman benim dikkatimi çekecek, beni cezbedecek çok fazla bir şey yok. İshak Başkan'la alakalı iletişimi en kötü belediye başkanı.
İshak anladın yani.
Yani hani bakınca şimdi önceki dönemde ben kendi adıma söyleyeyim.
Ama icraatıyla hepimiz söylüyorum.
Benim oturup da böyle denk gelip sohbet edebildiğimiz bir ortamımız yok ama şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme modundayım yani.
Ay benim var, ben şey söylüyorum. Yani anladın.